Evet. Arkadaşlar, bu videoyu yayalım. Gerçi pek netice varacağını zannetmiyorum ama konumuz araç satışı. 200 TL mecburi araç satışında yolluyor karşı taraf. Bakın 200 TL, bakın. Toplam işlem ücreti 194 TL. Banka komisyonu 74 TL. BSMV bilmem bir şey. Şunu çözemedim ya. TNP katkı payı nedir? 116 TL, yani 194 TL bizden para almış. Şimdi devlet yetkililerinden rica ediyorum. Şimdi rica ediyorum. Gidiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Ya bu halkı bilgilendirin. Ne kadar borcumuz var, nereye ne vereceğiz, nedir? Yani 3 aşağı 5 yukarı biz bilelim ne yaptığımızı. Ama yok. İnşallah gün gelecek böyle ne yapıldığını millete söyleyen şeffaf idareciler, inşallah o günleri görürüz. Evet, yayalım ve inşallah cevabını bekliyorum. Bu böyle olmaz. Yani bu TNB nedir? Çok merak ediyorum. Yani katkı payı araştırmadım. BSMV, banka komisyonu. Banka bu arada ne yapıyor ya?